AFAD'ın Yerel Düzey Türkiye Afet Müdahale Planı ve İl Afet Müdahale Planı kapsamında tatbikat tüm yurtta olduğu gibi Ödemiş Belediyesi'nde de deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Merkez üssü İzmir'in Konak ilçesi olan 5.8 şiddetindeki deprem senaryosuyla Ödemiş Belediyesi hizmet binalarında masa başı tahliye tatbikatı yapıldı. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş'in katıldığı tatbikatta Ödemiş Belediyesi çalışanları 9.30'da çalan sirenlerle birlikte bulundukları yerdeki güvenli alanda çök kapan tutun yöntemiyle hayat üçgeni oluşturdu. Sarsıntının durduğunu belirten çağrı sonrası belediye hizmet binası boşaltılarak çalışanların güvenli alanda toplanmaları sağlandı. Daha sonra binanın tüm odaları kontrol edilerek binada kalan kişiler tahliye edildi ve hasar incelemesi yapıldı. Kriz masası yetkililerince Ödemiş Kaymakamlığı Afet ve Acil Durum Koordinasyon Merkezi'ne binada herhangi bir olumsuzluk olmadığı konusunda bilgi verildi.
Bugün tüm Türkiye'de planlı bir şekilde gerçekleştirilen AFAD'ın da kontrolünde olan bir deprem tatbikatı ilçemiz belediyesinde de tüm kamu kurumlarında olduğu gibi uygulandı. Uygulama içinde de Fen İşleri Müdürümüz ve Zabıta Müdürümüz birlikte bunu organize ettiler. Sonrasında yine içeride kalan var mı? Tam bir tatbikat anlamı olsun diye gerekli kontrolü de yaptılar. 6 arkadaşımızın yine depremin bir şekilde korunma masa altlarını veya uygun yerlerde durarak kalması gibi bir durumu da gerçekleştiren arkadaşlarımız oldu. Son kontrolle onlar da çıkarıldı. Bu arada da bu şeyle ilgili olarak, tatbikatla ilgili olarak da bana AFAD'dan bir mesaj geçti. Burada da tatbikat, tatbikat. İzmir ilimizde Konak ilçesi merkezi büyüklüğü 5.9 şiddeti 8 olan deprem meydana gelmiştir. İkinci Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu üyeleri İVD olarak 2. Afet Merkezi'ne çalışma grubu yöneticileri ve personeli görev yerlerine intikal etmelidirler. Tatbikat, tatbikat, tatbikat. Türkiye çapında planlı bir şekilde uygulandı ve gerçekleştirilen bir şey. Belki sonuçlar da istenirse bizden de yine rapor halinde, bunu da bir tutalım, rapor haline getirelim. AFAD'a ildirerek gerçekten bölgemiz, ilçemiz havza boyutunda da özellikle Kuşadası Körfezi kaynaklı, Seferihisar kaynaklı oluşabilen depremlerden etkilenen bir fay hattı üzerindeyiz. Dolayısıyla bir deprem gerçekliğimiz var. Herkes Depremin olabileceği bilgisinin ama önlemlerin de ona göre alınması yönünde özellikle tabii ki binalarımızın depreme uygunluğu açısından önemli. Ama her binada özellikle 2000 yılından sonra olanlar evet deprem yönetmeliği temeliyle beraber uygun yapılmakta. Ama önceki binalar da var. Bunlar da bir yerde deprem önlemi, sağlamlığı farklı bir olay. Ne göre yapılmış, yönetmeliğe uygun olarak yapılmış binalarımız değil. Dolayısıyla bölgemizde ve özellikle de ilçemizde de yaşanabilecek çevremizden kaynaklı depremlerden de etkilenmemiz söz konusu. Her ne olursa olsun bu konuyu ciddiye almak bizlerin uygulamada veya oluşabilecek bölgemiz ve ilçemiz dışındaki şeylerde intikal etme gibi bir görevimiz de bizim verilebilir AFAD tarafından.